Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Benim arkadaşlar YouTube kanalı da kardeşim yanında diye ona dedim. Dedir. Hadi ve gele gele bakalım kim geldi. Yani çok güzel. Şöyle Brawl Stars'tan var. Açalım hemen. Aa, savaş kutusunu aynen aldık. Kardeşim de yükleyebilir arkadaşlar. Kardeşimle oynayabiliriz. Bu oyunda değil bence. 8 dakikayız. Hadi oynayalım.
Ben de yüklemeye geleyim mi şimdi?
Yok şimdi değil. Videodan sonra. Gel.
Ben şimdi
Dur hayır hayır şimdi yükleme. Kanka şimdi yoğunluk olur. Yüklersen de yüklenmez şimdi sana. Lan ben pas atmadım ki.
ben de bu kalede oynuyorum.
Evet. Ama ilk başta 100 kupayla başlayacaksın, 100 kupa kasacaksın. Ve gol! Çak! Baba Samet attı. 5 el arkadaşlar oynayacağız. Her zamanki gibi. Bugün Brawl Stars videosu çekmedim dedim. Kaç gündür arkadaşlar Brawl Stars videoları gelmiyor.
Arkadaşlar otobüs simülatör oynamak için abone ve like atmayı unutmayın. Bir de bu tarz videolar isterseniz abone ve like atmayı unutmayın.
Gol! Arkadaşlar evet, o maç köyde gelir. Köyde çekeceğiz.
Aynen.
Hatta köye giderken arabada bile çekebiliriz.
Abi internetli bu oyun.
Otobüs simülatör dedim.
Evet. Arkadaşlar pazartesi günü gelebilir. Pazartesi.
Çarşamba, pazartesi gibi bir şey. Köyde. Köyde arkadaşlar vlog çekeceğim. Onu da söyleyeyim, vlog. Köy gezeceğim yani. Kamera arkasında Eren olacak. O da bir YouTuber. Olursa ama gelirse yanıma. Bu ihtimalle de gelecek.
Arkadaşlar top videosu da çekebiliriz.
Aynen.
Böyle bizim köyde top var.
Tamam çekeriz.
Böyle.
Bugün hedefimiz arkadaşlar 5'te 5 yapmak. 5 ile oynayacağız her zaman gibi. Ve top bende. Top babada. Pas atmayacağım. Şöyle gelişine bam bam. İnternet kastı. İnternet kastı, internet kastı. Olamaz, olamaz arkadaşlar. Böyle bir şey. Bey kardeşim gitti. Ben de bilmiyorum. Neden gitti yani? Anam neden gitti? Bunu yüklemeye mi gitti? Kazık kafalı. Allah senin belanı. Gol yedik ya. Kardeşim gitti, gol yedik. Kardeşim gitti arkadaşlar top ağlarımızda. Gelir inşallah. Bunun süper güç çok kötü ya. Al lan al. Al al ya. Durduk yere öldük ya.
Yine her zaman gibi bir maç yeneceğiz galiba. Al, ölürsek kaybettik. Helal bombale benim yani. Bana helal olsun deyin. Hadi daha maç bitti. Ben olmadıkça bunlar atamaz. Dedim. Aa, kaçırdı. Hadi lan. Bu bir şans lan. Yürü lan. Topla çık çık lan. Pas at pas at arkandayım. Çok saçma. Anıl gitti yüklemeye arkadaşlar. Hop girdim sana. Arkadaşlar kardeşim ben neye gittin oğlum? Gol yedik.
Brawl Stars'ı yüklemeye gittim videodan sonra oynarım.
Beraber. Tamam, dur ben alayım ya. Sen oynamasını bilmiyorum çok. Hadi 30 saniye hadi. Hadi ne yaptım kendime? Hadi hadi. Oğlum pasa geçin ya. Hayır yok lan bu takımdan.
Yenildiniz.
Hayır 1-0 yeniliyoruz tabii ki de. Daha yenilmedik. Onda bitecek ve bu yenildik. Allah belanızı ya. Böyle bir takım oynanmaz ya. Eksik.
Arkadaşlar küfür yanlışlıkla söyledik.
Etmedim, etmedim, etmedim. Böyle bir takımın dedim. Yeni aldığım karakterle çıkacağım. Bu muydu? Aynen buydu. Top atar en azından. Üçüncü elimizi oynayacağız. 5'te 5 yine yapamadım ya. Oha video 4,5 dakika olmuş. Daha uzun olacak.
Kaç dakika?
Bilmiyorum. Son bitmesine kadar.
15 dakika.
Daha da fazla olur. Ya bunlar ne yapıyor ikisi ya? Mal gibi donmuşlar ikisi de orada. Al işte yedik. Allah belanızı. Gidin abi oynamayın ya. Ya çıkın gidin oynamayın ya. Oynamayın lan. İnşallah iki yeriz.
Arkadaşlar Eren abi ve Efe abi.
İnşallah. Allah belanızı lan. Kaçıncı maçım lan bu benim?
Eren abi ve arkadaşlar Efe abi burada olsaydı hepsi yenerdi.
Bu benim dördüncü maçım mı?
Evet.
Böyle bir şey olamaz. Son bir maç kaldı video. Bu video ya çok erken olacak ya. 5 dakika hani hatta en az 10 dakikadan aşağıda olacak. Allah belanızı ya. Ne biçim oyunuz ya.
Oğlum Bora nasıl konuşuyor lan Bora baby?
Ya oyunu bilmiyorsun abi. Sus o zaman ya. Sinirliyim zaten. İnternet bağlantısı nasıl çekmiyor? Çekiyor değil mi ama internet bağlantısı?
Dur bakayım.
Oyun bozuk. Sen gidiyorsun ya, bakma bakma. Zaten kastı ya. Sen yüklüyorsun ya mal gibi bir şey. Al işte defansta yedik anasını. At at kapı bitsin. Bu maçı da yenilelim var ya.
Hayır.
Sileceğim ya. Yemin ederim sileceğim.
Let's go. Pas atın lan içeri. Sus ya. Sinirim. Ya nasıl internet ya bir gidin ya.
Adamlar
Saklan saklan. Böyle saklan. Güç alacağım ben. Hadi saklan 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 saklan. Saklan saklan. Harun abi geçtin içeri Sabri. Sabri. Sabri bir kişi bile yok içeride. O kadar malsınız işte. Ya beni bir kişi korusun ya arkamdan ya. Gole doğru gidiyormuşum. Ne kadar? Oğlum bu takımlar oynanmaz ki.
Mal.
Aynen abi. Oynamasını bilmiyorlar. Al işte kaldık. Yiyek abi, gol yiyek. Oyun bize gol yedirtmek istiyor galiba. Yenilmek istiyor. Al. Yedik. Çıkın abi, topla çık. Çıksana, mal gibi ne duruyorsun? Mal gibi ne duruyorsun? Mal mıdır nedir ya? Sinirlendiriyor beni. 5 saniye burada kalacağım birazcık. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Yeah! Gol attım, maçı bitirdim. Anıl ya bir gidip bir gidip geliyorsun ya. Bir git abi. Gideceksen git abi, bir daha da gelme. Ben de çıkıyorum. Hep onlar gitti abi. Ulan davet edeceğim. Kabul etme lan. Öylesini davet ettim mi? Kabul etme. Kalma bana. Takımın kodundan çıktım. Ne yapak ya? 5 el oynayacağız dedik. 3 el oynadık. İşte 3'ünü kazandık arkadaşlar. En az 3 like. <laughs> 850 kupaya. Tamam biraz getir. Yarım saniye sonunda ben videoyu kapatacağım. Arkadaşlar bu benim kulübüm Galatasaray. O kulübe gelebilirsiniz. Tanıtımımız yok. Katılım açık kulüp. Gereken kupa 1000 kupa gereksin arkadaşlar. Bu benim kulübüm. Davet göndereceğim. Ya da göndermeyeceğim. Aa, Efe'ye göndereceğim. Bekle. Messenger'dan. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.